Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Ee, sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, Solar Survival, yanımda bir arkadaşım var, Semih. Merhaba Semih.
Merhaba.
Ee, işte e, burayı ben düzelttim. E, kötü gözüküyordu. Ben burayı düzeltmişti suyu. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar.
Hemen bir şu e, toprağı yok, ilk başta bir şu ağaçlara dalalım.
Ben bana bütün bütün yapraklarını keseceğim.
Hem de dur daha bir şeyi yapalım da.
E, oyunun amacı e, bütün ge- gezegenleri geziyorsunuz arkadaşlar. E, yünleri topluyorsunuz. E, e, sonra e, karşıdaki yere koyuyorsunuz.
Yani her gezegen, her gezegene bir tane yün koymak lazım.
Ama bazen mesela lapis lazuli blok, diamond blok falan istiyor.
Yünleri evet. Zaten
Lapis temple falan, onlar zor iş. Ama yapacağız biz. Bırakmayacağız. Yapacağız da hiç sapling düşmedi şu ana kadar.
şimdi bırak. İlk başta şey yapmam lazım. Ee, ağacı kesmen lazım.
Ha.
Ya ne yaptın ya?
Saplingleri kırdım. Abi bo boş ver, düşmesin.
İşte bu salak arkadaşımız yeni oynamaya başladığı için özür dilerim.
Ya öf, ne yenisi oğlum ya. Evet arkadaşlar, ağaçları topladıktan sonra ben hemen bir e, crafting table yapayım.
Ben yaptım.
Ay. Söyle o zaman bir dahakine. Niye söylemiyorsun? Evet. En sevmediğim iş oyunda. Ağaç kesmek. Ne oldu?
Evet, tarım alanı da yapacağız da onu en son al. Al şunu da al, şunu da al.
Oha, sapling.
Ve şunları alsana salak.
Bekle. Küfür yok. Hani nerede?
Ha, elma düştü.
Ne alayım?
Al şunu.
Ve aha, elma düşürmüş adam lan. Var. Var. Bay balta malta yok mu? Baltaya ne gerek var? Şu sapling'e ekeyim ben hemen. Yine aynı yere. Şuraya.
E şimdi ekme ya.
Oğlum ekeyim, ağaca ihtiyacımız var. Dur ben şimdi toprakları kaz şey yapacağım. Toprakları.
Burada diamond bulma şeyi var da e, burada kesinlikle altınızı kazmayın. Çünkü burada tuzaklar olabiliyor gerçekten.
Lav var.
Evet zaten işte
Bir de e, benim bu map'te en korktuğum şey silverfish. Çünkü sizi bayağı bitebiliyor. Aa, kek nereye gitti?
evet maden yani gezegenlerde o ne?
Kek nereye gitti? Kekin altındaki bloğu kırdım, kek yok oldu.
İşte neyse yemeğim, yemeğim var benim.
Şimdi on dokuz.
Aa, diamond!
Ama alamıyoruz. Öyle bir şey var.
Evet. Ee, ilk saniyelerinde diamond bulduk. Çok şanslıyız. Hepimiz.
Şanslı değil ya. Map, o map de öyle.
Evet. Evet, map'te böyle. Siz de bulabilirsiniz. Normal bir şey yani. Hadi kaz. Kömürleri al.
Bekle. Sen taş kaz. E, taş şey yap.
Yaptım zaten.
Bir tane de şuraya koyalım.
Konuşamıyoruz.
E, göstereceğim size arkadaşlar. Mesela green wool, white wool, orange wool, magenta wool, light blue wool, yellow wool, lime wool, pink wool, grey wool, light grey wool, cyan wool, purple wool, blue wool, brown wool, red wool, black wool, e, lapis block, iron block, gold block, diamond block.
Ya bu ilk videomuz olmayacak.
Arkada da var.
Dur bir susar mısın?
Düşmeyelim.
Bu
Abi şeyleri dur bekle, sen sus. Complete the monument. Make a cobble generator. Find a total of um, on beş diamond blocks uh, which can be used. Make a brick. Kim, o ne ya? Make your house have windows. Make a lapis temple. Uh, watch the sunrise on which on the sun. Get full gold armor. Oh, full altın armor olacakmışız. Barf diamonds into the void. Make a healing potion. Make a mob trap. Build a bunker in the nether. Uh, explore Uranus. Discover secret of Pluto. Reorganize the monument to be rainbow. Explore another. İşte öyle gidiyor.
arkadaşımız çok inek olduğunu buradan anlayabilirsiniz. İngilizcesi çok güzel adamın.
Senden iyi lan. Çalışmıyorum, İngilizceyi doksan dokuz alıyorum. Ne ayak? Ne iş oğlum?
Bir puan nereden?
Sen kaç alıyorsun lan? Bir mi alıyorsun, ne yapıyorsun?
He, o kadar da değil yani.
Üç mü alıyorsun, ne yapıyorsun?
Son gün çalışmış.
Hemen yukarı çıkayım ben. Aa, ne yapıyorsun? Dia.
Ee, bu arada benim adım Semih. Oyundaki ismim Ya. Ya bana odun alsana.
Ben. Bekle. Yap abi.
Ya. Nereden? Ağaç bırakmadım.
Ah. dokuz tane. Kömürleri aldın mı?
Kömür? Ha, aldım aldım hepsini.
Oha abi, nasıl aldın hemen? Oha abi. Hiçbir şey göremiyorum. Brightness'lar açık mı? Açık.
Boş ver. Al meşale.
Ver.
Neredesin abi? Abi kayboldum abi. Abi neredesin abi? Ah ver. Ver ver ver. Ver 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 ver. Tamam yeter yeter. Ya bütün kömürlerden şey torç mu yaptım? Nerede lan torçlar? on üç tane. Tamam yeter dedim.
Bende de on altı tane. Eşit.
Burada diamond var. Ben burada şey biliyorum arkadaşlar.
Şimdi hemen Ay'a gidelim.
Allah silverfish. Aa, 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 aa. Üç tane, üç tane. Abi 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 yapma abi.
Özürlü müsün lan sen?
Ölüyordum. Ölüyordum. Kurtarın beni. Allah, silver nereden çıkıyorsun sen? Silver öldüm. Öleceğim silverfish, senin Allah belanı vermesin silverfish. Oynamıyorum ben böyle map. Bir kalp canım kaldı. Açlık yok. Açlık var. Açlık yok demişim. Yemek yok. Elma atar mısın bana?
Ne?
Elma. Abi biz nereden çıkacağız ya? Ne biçim yol yaptın oğlum ya? Ben bulamıyorum yolu. Nereden yaptın şu yolu?
Ya
Nasıl giriyorsun buraya?
sağa sap. Olur.
Saptım ha.
Sola da sap. Yukarı git. İsmime gör. Bak.
Bak nere, neler yapmış.
Ya bulursun la.
Buldum oğlum, çıktım ben. Yeni yol yaptım kendim. Yemek verir misin? Şu melonu keseceğim. Melon. Al.
Ya onları harcama.
Al üç tanesi, üç tanesi benim. Yiyorum abi.
Abi bir tane bir tanesini ye ya.
Elma atsana elma.
Al. Şeyleri ver. Ay elma. Al. Sen de bana melonları ver. Melon.
Hayır. Ben verdim ya sana. Canım dolmuyor niye?
Buraya bir düzenleme yaptım. Siz de yapın. Gerçekten çok.
Enderman. Enderman, Enderman. İlk önce buraya gideceğiz. Venüs'e.
Evet. Buraya.
Ondan sonra e, Mars'a gideceğiz. Ondan sonra gök taşları var. Gök taşlarında diamond var, redstone var, gold var, kömür var, iron var. Abi ben bu dünyada şey olduğunu biliyordum ya. Vardı şey. Şey vardı. Bir sürü iron vardı bu dünyada. Bu dünyada bir sürü iron vardı. Tamam mı?
Gerizekalı.
Kal.
Kal.
Kal. Kal, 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 kal.
Ya bütün odunları ne yaptın ya? Sapling yok mu hiç sende?
Spling yok, sapling var.
Ha.
Kusura bakmayın.
Bir de bana diyor İngilizce.
Odun var mı?
Sen varsın ya. Yok vallahi yok. <laughs>
Hepsini tabii.
Abi niye demir çıkmıyor? Ben burada demir... Oha, dünyanın sonuna geldim. Dünyayı geberttim. Dünya diye bir şey kalmadı. Görüşürüz dünya. Ben burada demir biliyordum. Ya çıksana! Gerizekalıya bak.
Ha bak burada demir salak.
Hani nerede demir?
İki tane.
Ya onları ben alacağım. Çık. Çık.
Ha, taş kazması yok diyor. La taş kazmayla kırılıyor onlar.
Tamam bende var. Çık.
Bana olsun abi.
Çık. Kır şunu.
La bir çıksan.
Abi game mode al çık, bana ne? Heh, şöyle adam ol.
Çık hadi ben gireceğim.
Nereye iki tane var? Kaç tane iki tane var biliyor musun? Bir sürü iki tane var. İstesem şu anda var ya.
Abi. Ha.
Yani diamond alabilirim.